Şimdi size kimsenin yapamadığı bir şey göstereceğim. Ben tabletteki kronometreden göstereceğim. Siz telefonunuzda yapabilirsiniz. Şimdi bakın. 11 salise mi ne oluyorsa oldu ya. Bunu mümkün değil 8'in altında yapamıyoruz.
Yaparım bu arada ya.
Da gördüm.
Sabaha kadar uğraşır yaparım yani.
Twitter'da gördüm. Mümkün değil.
Açayım. Evet, olmuyor. Yani yapabilen varsa gerçekten helal olsun.
Evet, bunu kimse 8 salisenin altında yapamıyormuş. De biz deneyelim bakalım oluyor mu? Sıfırla. 2. 2 <laughs> de yaptım. Sadece 2 de. Tekrar yapayım. 2. Demek ki oluyormuş. 2. Demek ki oluyormuş arkadaşlar.